Merhabalar sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz arkadaşlar. Çok şükür diyelim. Bugünkü konuşmak istediğim, değinmek istediğim konu siyaset konusu arkadaşlar. Alt başlık olarak söylemek gerekirse şimdi iki tane arkadaş var. Yine influencer, YouTuber. Birisi bisikletle Türkiye'den, Ankara'dan Japonya'ya gidiyor, Burak isimli bir arkadaşımız. Gider gidemez, konumuz o değil. Bir diğeri de Deniz Pehlivan, bir hayalin peşinde, izleyenleriniz, bilenleriniz bilir zaten. Eski de bir arkadaş, onu tanıtmaya bile gerek yok zaten, belirli bir kitlesi var. Şimdi bu iki arkadaşım da Irak bölgesel Kürt yönetimi sınırlarına giriş yaptı. Burada kaldılar. Söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Bu arkadaşları buradan bahsederken Irak Kürdistan'ı gibi bir ifade kullandı. Bu ifade üzerine arkadaşları linçlediler. İşte orası Kürdistan değil, işte orası şöyle böyle. İyi arkadaşlar, şimdi orası öyle ya da böyle. Konu oraya da girmek istemiyorum ben. Ben şu noktaya geleceğim. Şimdi ülkenin Cumhurbaşkanı en tepesindeki Mesut Barzani denen arkadaşı, yani buranın yöneticisi olan arkadaşı hangi sıfatla karşılıyor sizce? Bölgesel Kürt yönetimi başkanı olarak karşılıyor. Doğru mu? Şimdi sen burada bölgesel bir yönetim kurulmasına göz yumdun mu arkadaşım? Yumdun. Ana ne oldu? İşte iki bin bir iki bin iki yılında Amerika'nın Irak'a girmesiyle falan filan. Buna göz yumdun mu arkadaşım? Göz yumdun. Sesini çıkardın mı burada? Çıkarabildin mi burada bir bölgesel yönetim kurulmasına? Çıkaramadın. Hadi çıkaramadın diyelim. Buranın yöneticisini sen ülkende ağırlıyor musun? Ağırlıyorsun. Ne diye ağırlıyorsun arkadaşım? Bölgesel Kürt yönetimi lideri olarak. Ne farkı var bölgesel Kürt yönetimi ile Irak Kürdistan'ı arasında? Ne fark var? Kürdistan ismi geçmediği için mi ilki daha size kabul edilebilir geliyor?
Yani arkadaşlar lafı eğip bükmeye, laf cambazlığı yapmaya gerek yok. Bu birincisi. İkincisi, bu arkadaşlarım pasaportlarını gösteriyor. Diyor ki bakın ben buraya girdiğimde, bu ülkeye ziyaret ettiğimde benim pasaportuma Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi şeklinde damga vuruldu diyor. Ben bundan dolayı buraya bu şekilde söyledim diyor ve kendini savunma gereği duyuyor. İşte bizim halkımızda otoriteye karşı gelememe, otoriteye laf söyleyememe ama böyle vatandaşa gelince işte ağzına geleni sayma alışkanlığı olduğu için bu arkadaşlara ağzına geleni saydılar, işte linçlediler falan filan. Bakın ben tekrar söylüyorum, buranın Kürdistan olup olmamasıyla ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim nokta buranın şu anki durumuna ülkenin en tepesindeki bir şey demiyorsa, zamanı da demediyse, bu iki arkadaşımın bu şekilde söylemesine kimse kusura bakmasın, bir şey deme hakkı yok. Şimdi bizim zamanımızda, zamanında diyelim, bizim için zamanında burada Kürdistan gibi bir ülke kurulması savaş sebebiydi. Kırmızı çizgimizdi diyelim. Bu ne zaman? İşte en son Ecevit zamanında Ecevit hükümeti vardı. Bu hükümetimizden önce Ecevit zamanında ve işte Süleyman Demirel, Ahmet Necdet Sezerler döneminde savaş sebebiydi. Arkadaşlar yani bölgesel yönetim, Irak Kürt bölgesel yönetimi ile Irak Kürdistan bölgesel yönetimi arasında ne fark var Allah'ını seversen? Yani bana bunun birisi açıklamasını yapsın. Kusura bakmasın, işte laf cambazlığı da yapmasın. Yani hiçbir fark yok. Bu birinci söylemek istediğim konu. İkinci sözünü etmek istediğim konu ise arkadaşlar, şimdi zamanında bu Irak'ta kurulan ve kurulmasına bizim tarafımızdan göz yumulan bölgesel Kürt yönetimi modeli aynı şekilde Suriye içinde geçerli. Suriye içinde adımlar atıldı. Biliyorsunuz oraya bir Yine kukla devlet, yani kukla yönetici atandı. Açık ve net söylüyorum bunu. Atandı arkadaşlar. Colani dediğiniz ya da artık ismini nasıl telaffuz ediyorsanız bu arkadaş atandı. Neden atandı diyorum. Daha önce bunun başına yirmi beş milyon dolar, e, rakam çok da önemli değil. Ben yirmi beş olarak hatırlıyorum. yirmi beş milyon dolar ödül koyuluyor başına. Ama şu an durum tersine dönüyor ve bu vatandaşı Beyaz Saray'da ağırlıyor Amerikan Başkanı. Trump tarafından Beyaz Saray'da ağırlandı biliyorsunuz. Yani bu atanan arkadaş Amerika tarafından atanan arkadaş Suriye'nin kuzeyinde yine ya da Fırat'ın doğusu diyebiliriz. Burada yine Irak'ın kuzeyinde kurulan ve kurulmasına müsaade edilen bir yönetim modeline benzer yönetime yeşil ışık yaktı arkadaşlar. Buna müsaade etti. Yani bu puzzle'ın ikinci parçasıydı. Bu ikinci adımdı diyebiliriz. Bunun üçüncü adımı ise arkadaşlar, biliyorsunuz durumlar İran'a evrildi. İran'da yine aynı şekilde bir hükümeti devirme ya da yönetimi değiştirme şeklinde bir durum söz konusu arkadaşlar. Buna hazırlık var diyebiliriz. Şimdi biliyorsunuz orada da yine o bölgede de yine bir Kürt halkı varlığından söz edilebilir. Biliyorsunuz P J A K isimli bir örgüt vardı İran'da yine. Ee, üçüncü adım olarak bundan bahsedilebilir. Ve so, e, dördüncü adım olarak ise bizim ülkemizin güney ve doğu, güney doğusunda, güney ve doğusunda diyelim bulunan Kürt halkını yine kışkırtarak Burada yine bir bölgesel yönetim modeli ne evrilecek. İran'da yapılacağı gibi. Dördüncü adım olarak bu söylenilebilir, gösterilebilir. Beşinci adım ve son adım ise, olarak ise arkadaşlar bu dört bölgesel yönetimi birleştirip Kürdistan isimli bölgesel yönetimden hariç bir devlet kurulmasının önü açılacaktır. Şimdi bana kimse kalkıp da oradan vay efendim ona kimsenin gücü yetmez bilmem ne yapmaz demesin. Ya da vay arkadaş sen bölücüsün bilmem nesin demesin. Olacak şeyler bunlar. Değerli izleyicilerim, söylediğim sözleri çarpıtarak cımbızla laf seçmek ve oraya buraya yormak için uğraşmayın. Ben ne bölücüyüm, ne Kürt düşmanıyım, ne de birilerinin taşeronuyum. Sadece gördüğüm, düşündüğüm ve tahmin ettiğim şeyleri söylüyorum, burada aktarıyorum. Şunu söyleyeyim, Kürt, Türk, kardeştir bilmem nedir filan demeyeceğim. Biz aynıyız arkadaşlar. Yani kardeşlik filan değil, biz aynıyız. Biz yıllardır o bölgede beraber yaşamışız. Beraber ağlayıp beraber gülmüşüz. Kız alıp kız vermişiz. Beraber eğlenmişiz, beraber üzülmüşüz. Milli maçlarda olsun. Ne bileyim, askerlerimiz yine Kürtlerden oluşan askerlerimiz var. Yani burada Kürt düşmanlığı yapmanın anlamı yok. Bölücülüğe hayır. Kesinlikle, ama Kürtlerle hiçbir sorunumuz yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kürt şöyledir, böyledir. Yani sonuçta hepimiz insanız. Kimseyi ayrıştıramayız. Öte yandan ben orada öyle olsun, böyle olsun diye bir beklentim de yok. Kesinlikle olamaz dahi. Misak-ı milli sınırları içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü bize düsturdur. Misak-ı milli sınırlar içerisine dahil edemediğimiz Musul ve Kerkük içimizde, sinemizde yaradır. Ona keza Karabağ, ona keza Uygur. Bakın bunu söylerken bile sözcükler boğazımda düğümleniyor. Uygur Türkleri Sincan özerk bölgesinde Uygur Türkleri sinemizde bir kordur. Yani arkadaşlar biz bilmem kaç milyonluk Türk milleti olarak, yani şimdi burada kafatasçılık da yapmak istemiyorum ama sonuçta arkadaşlar ben gördüğümü, düşündüğümü ve tahmin ettiğimi aktarmak istiyorum. Ve o arkadaşları yerden yere vurmanın anlamı yok. Bunu anlatmak istiyorum. Bu arkadaşlar yaşadıklarını size aktarıyorlar. Onların hayali gezmek. Zaten birisi var. Bilmem kaç tane ülkeye, yüz küsür tane ülkeye girmiş, çıkmış. O kadar insanla tanışmış, o kadar kültürle tanışmış. Diğer kardeşimiz yeni yolun başında daha ama sonuçta o da bir, biz konfor alanımızdan çıkamazken buradan, yani apartmanımızdan aşağı inip sokağa in, in, inip gezemezken adam bisikletle bir yola çıkmış, kalkışmış. Bize düşen bu arkadaşlarımıza destek olmak olur. Başka da bir şey değil. Bir tek bu arkadaşlarımız değil. Mesela yeri gelmişken Oğuzhan kardeşimiz var. Yırtık pantolon. O da aynı şekilde yürüyerek Moğolistan'a gitmeye çalışıyor. Yine Sezer kardeşimiz var. Dünyanın bir tarafında bizim kültürümüzü yine tanıtmak için uğraşıyor. Ben videolarını izliyorum. Kardeşlerimiz, örnek veriyorum, konuşurken diyor ki mesela Türk, ben Türk'üm diyor. Yani diğer insanlara soruyor, diğer insanlar buna soruyor. Sen nerelisin? İşte Türk'üm. Türkiye hakkında bir şeyler biliyor musun? Ya bilmiyorum diyor genelde. Gitmelisin, tanımalısın gibi ülkemizi tanıtıcı telkinlerde bulunuyor. Diğer arkadaşlarımız, adını daha sayamadığımız nice insanlar var. İlyas kardeşimiz var mesela. İlyas Mutlu. Yine Hayta yollarda var kardeşimiz. O da ee, Bali'de bir şeyler yapmaya çalışıyor kendi çapında. Helal olsun yani. Bu arada laf buraya evrildi. Lafı fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.